Nordic Baklava'ya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sabaha kadar beraberiz. Çadırı kurup geceyi burada geçireceğim. Göl kenarı sevdiğim yer.
Arkadaşlar çadırı kurdum. Şömineyi de kurdum. Şöyle şu an içerisi. Arabaya gitmem lazım. Araba yaklaşık 450-500 metre ileride bir parkeringde. Sandalye almam lazım. Odun almam lazım. Ondan sonra yemek yapmamız lazım. Arkadaşlar ben bayağı bir acıktım. Kahvaltı da yemedim. Görüşmek üzere. Bunu tanıyorsunuz. Geçen bölümde de yemek yaptım bunda. Kuralım, ateşi yakalım, yemeğimizi pişirelim. Evet, tamamdır. Evet, başlayalım. Et, bol yağlı, yumurta, hamur, tuz, karabiber. Arkadaşlar yağ katmıyorum çünkü bunlarda çok yağ var. Onun için böyle kuru tavaya koyacağım.
Bunları çekiyoruz. Yağı görüyor musunuz? Ne kadar yağ bıraktı. Arkadaşlar, sıra geldi ekmekte. Hamuru evde yaptım dün gece. Doyduk. Şu an dışarısı 10 derece. İçerideki şömineyi yakmadım. Gece dereceler 1 ya da 2 derece kadar düşecek. Yani bayağı soğuk olacak. Onun için gidip bir sağlam odun toplamam lazım. Hem de akşam yemeği de yapacağım. Birkaç saat sonra karanlık olmaya başlayacak. Burası simsiyah olacak çünkü hiçbir yerde elektrik yok, lamba yok. Yemekten sonra bir kahve gider mi? Gider. Odunların bir büyük kısmı ıslak. Burada gördüğünüz gibi.
Azıcık soğumaya başladı. Saat şu an 6. Bir saat sonra güneş batacak. Bunlar at bokuna benziyor da at burada suya mı girmiş acaba bilmiyorum ki. At burada ne yapıyor? Ha şunlar. At yüzer onu biliyorum da burada mı yüzer onu bilmiyorum. Burada da bayağı bir şeyler var. Tam olarak anlayamadım bunlar nedir. Şu bok, hepsi de bok olamaz gibi geliyor bana ama soğuk olmaya başladı. Ben içerideki şömineyi başlatmak istiyorum. Karanlık çöktü. Güneş battı. Dışarısı bayağı bir karanlık. Ay çok güzel. Ben çadıra yerleşeceğim şimdi. Şömine az yanıyor. Onu da iyice yandıracağım birazdan. Şu an hiç üşümüyorum. Saat 7.30. 8 derece dışarısı. 2 saat sonra 4'e düşecek. Ondan sonra geceye doğru 1-2'de kalacak. Şu an iyiyim. Ceketim de yok üzerime ama ateşin yanında oturduğum için üşümüyorum tabii ki de.
Girmeden önce biraz odun hazırlıyorum. Bunları ateşin üzerine koyayım ki ondan sonra büyüklükte olduğu zaman çıkarıyorum ki bunlarla birlikte yakayım. Küller çadıra gelmesin, yoksa delik yapar. Beklemedeyken kendimi biraz ödüllendirmem lazım. Şerefe. Tamam. Havalandırmaları açalım. Evet, lambalarımız tamamdır. Şimdi şömineyi yakalım. Sandalyeyi içeri alayım. Yemek zamanı.
Kıyma katıyorum. Azıcık fond, kemik suyu yani et suyu. Bu tamamdır. Bunu buraya kaldırıyorum. Burada dursun, biraz utansın. Biz diğer suyumuzu kaynatalım. Suyumuz kaynana kadar biz salatamıza başlayalım. Ben çok acıktım. Menüde ne var? Görüyorsunuz. Pasta bolognese. Güzel bir tane çoban salatasıyla.
Arkadaşlar, çadırın içi çok çok sıcak. Dışarısı sadece 3 derece. Ama içerisi 23, 24, 25'ten aşağı değildir. Yer azıcık daha tabii ki de serin ama yukarısı bu seviyede acayip sıcak. Terliyorum bile. Şerefe. Yemekten sonra yatağı hazırlayıp, yatak değil de uyku tulumu hazırlayacağım. Uzanacağım ve sanırsam direkt uyurum. Bayağı yorgunum. Sabahtan beri uğraşıyorum. Güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de beğendiniz. Arkadaşlar, gördüğünüzü seviyorsanız isterseniz abone olabilirsiniz. Beğenme tuşunu da basabilirsiniz. Her hafta yeni bir bölüm yayınlıyorum. Pazar günleri. Konu ne? Konu her şey. Sadece çadır değil. Konu her şey. Vlog, gezi vlogu, şehirleri geziyorum. Değişik yemek yiyorum, evde yemek yapıyorum. Bu ilk çadır bölümü. Ve ama tabii ki daha fazla da gelecek. Daha soğuk zamanları geliyoruz. Onun için hani şömine de var. Başka çadır türlüsü de var. Yani çadır bölümler daha da gelecek. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bayağı acıkmışım.
Şimdi bunları temizleyeceğim. Ondan sonra uzanacağım. Birazdan görüşürüz. Ah. Ben uzanıyorum ve büyük ihtimalle uyurum. Odunlar dışarıda. Son kez şömineyi doldururum. Sanırsam gece 3 ya da 2 defa kalkarım. O şömineyi tazelerim. Şu an içerisi çok sıcak. Yer daha serin dediğim gibi. Şurası açık. Şurası ve şurası da açık. Hava yani ventilasyon. İyi geceler, iyi uykular. Yarın sabah görüşürüz. Tatlı rüyalar. Saat 3:18. Uyandım soğukluktan. Odun almam lazım. Günaydın. Oh. Saat 7. Soğuk. Kaç derece şu an? 5 derece. Kahvaltı yapıp toparlanmak lazım. Evet. Evet, kahvaltıda ne var? İsveççesi gröt, sanırsam Türkçesi lapa. Bitti. Buna biraz kurutulmuş mango ekleyeceğim. İçinde zaten azıcık meyve var. Elma, bir de tarçın, bir de başka bir şey hatırlamıyorum.
Şöyle. Tamam. Oo. Ördekler, kazlar.
Toparladım. Bitti. Şimdi birkaç malzeme arabaya bıraktım zaten. Bir tek bunlar kaldı. Yeri temizledim. Sorularınız varsa komente yazabilirsiniz. Abone olun. Nordic Baklava'dan selamlar. Haftaya görüşürüz.